İlk insandan günümüze merakla önce bulunduğu mağaradan başka mağaralara, bir av noktasından öbürüne, bir yerleşimden diğerine, gördüğü denizin ötesine, baktığı göğün ardına, yıldızlara, gezegenlere ulaşma merakı. İnsanoğlu hala aynı merakın peşinde koşmaya devam ediyor. Bu programda önce yakınımızda olup merak edip gitmediğimiz veya farkında olmadığımız, farkında olsak bile vakit yokluğundan ya da yaşamın telaşından gidilemeyen birçok mekanı ve yeri sizlere taşımak istiyoruz. Bazen araçla, bazen yaya, bazen de denizden bu keşfi birlikte yapacağız. Marmaris'in birçok noktasından doğaya ulaşma mesafesi en fazla 15 dakikalık bir yürüyüşle olanaklı. Dünyanın pek çok yerinde var olan doğal güzelliklere bu kadar kolay ulaşmak mümkün değil. Ama eşsiz Marmaris doğası bize bu imkanı her açıdan kolayca sağlıyor. Bugünkü gezi serüvenimizde Marmarislilerin iyi bildiği Ismağan Deresi, Günlük Arkası, Balan Dağı eteklerine keşif yürüyüşündeyiz. Marina'nın ardında Günlücek Milli Parkı'na geçiyor, belediye araç bakım ve arıtma tesisi yanından orman yangın yoluna gidiyor, doğu yönünde hafif rampayı tırmanarak Balan Dağı eteklerine doğru yol alıyoruz. Marmaris'in hemen çıkışında Çakal Tepesi'nin altında, günlüğün arkasından doğruca Balan'a doğru yolculuğumuz başlıyor. Marmaris'in çok yakınında hemen 700-800 metre sonra doğayla iç içe olabileceğiniz noktalar mevcut. Günlüğün arkasında Ismağan Deresi'nin yatağındayız. Hemen şu yukarıda gördüğünüz Sivri Tepe, Çakal Tepesi adı. 20 yıl önce bir yangında bu hale geldi. Çok koyu bir orman vardı. Buradan şimdi Balan Dağı, biliyorsunuz bölgemizin en yüksek dağı, yaklaşık 1000 metre. Oraya patika yoldan tırmanışa geçeceğiz. Şu anda sonbahar yavaş yavaş günlük ağaçların üzerlerine sinmeye başlamış. Çam günlük kokusu hele yağıştan sonra muhteşemdir. Bu kokuyu kaçırmamanızı öneririm. Ekip yavaş yavaş uzayarak Balan'a doğru tırmanmaya başladı.
Bu inanılmaz çöp yoğunluğu başladı. Daha bunlar küçük örnekler. Çok daha fazlalarını herhalde ileride göreceğiz. Evet, bir doğa sevdalısı bisikletini buraya bırakmış. Yine enkaz, moloz, yürüyüş bandının kenarında devam ediyor. Tren, Mersin, defne, çam, bitki örtüsü çok zengin. Harika bir Marmaris manzara noktamız. Aşağıda belediye parkının olduğu bölüm. Yakadağ antenlerinin olduğu nokta. Oradan kale, limanımız, Uzunyalı, Günlücek hemen altımızda, denizle bir, dağ çileklerimiz.
Dere yatağında hala az da olsa su mevcut. Su sesini dinleyebiliyoruz. Günlük kokusunun burun deliklerimizi titrettiği noktalardan birisi. İnanılmaz, mis gibi. Yavaş yavaş sonbahar döngüsü içerisine günlük ağaçlara girmiş. Evet, ekibi tanıyoruz. Mustafa Çakır, Hasan Tarkan Karayiğit, Mehmet Tokgöz, Serkan Algan, Hayati Yüzak ve ben Vahap Akkaya. Yürüyüş bandında kaynak suyu bulmak da mümkün. Susuz kalma şansınız yok. Kızıl Vadi.
Hafif aradan Pamucak, karşıda Palamut Tepesi, Kibele'nin silüeti Amos'un üzerinde.
Evet. İniş aşağı devam ediyoruz. Zirveden aşağıya doğru devam.